Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane video geldi. Bu sizin için değil aslında. Bunu da izleyin. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ve bu çok önemli bir şey. Sayın Gülsevim Demirci. Sen kendini ne zannediyorsun? Aslında bunu yazan Levent. Biliyorsunuzdur. Geçen yaptım yapmadığım videosunda. Sen kimsin Levent? Sen kimsin ya? Sadece bir küs olduk diye sen videoma kötü yorum atmak zorunda mısın? Aynı binadayız. Ayıp ya. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani gerçekten çok sıkıldım ben bu çocuktan. Çok kötü yazmış. Gidin bakın bu videodan sonra. Ben artık çok sıkıldım Levent'ten. Söyleyecek bir şey bulamıyorum aslında yani. Video çekiyorum. Korona günlerinde sizi eğlendirmek istiyorum. Ben kendime eğlenmek istiyorum. Ama Levent bunu engelliyor. Futbol videosu dışında bu 2 hafta boyunca hiçbir video atmayacağım. Futbol videosu dışında. Cuma günü veya cumartesi gelebilir. İnternetten sipariş ettik antrenman şeyi. Antrenman malzemesi bir tane. Ben bundan çok sıkıldım Levent. Yani bu videoyu izliyorsan sakın kötü yorum yapma. Bakın gittim yukarı, hatta gittim yanına gittim. Niye yaptın dedim. Ben ne yapmışım diyor hala. Ya anlamazlıktan geliyor, salağa yatıyor. Ben sıkıldım. 2 hafta boyunca sadece futbol videosu gelecek. O da bir kez. 2 haftada bir kez gelecek futbol videosu. Bu 2 haftaya uygun bir şey. Diğerlerinde de bakarız. Kötü yorum atmayın. Atacaksanız hiç atmayın daha iyi. Tamam. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Aslında daha vardı. Şu an hepsini unuttum sinirden. Çok sıkıldım artık ben bu Levent'ten. Yani artık hiçbir şey söylemek istemiyorum Levent'e karşı. Sıkıldım ben. Konuşamıyorum bile. Konuşamıyorum arkadaşlar. Aklıma bir şey gelmiyor artık. Levent her şeyi söylüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor şu an. Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Tamam. Hadi geçenki videoya gidip girişimizi yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Levent'i eleştireceğiz arkadaşlar diye bir video girişi isterdim ki yapamadım zaten. Bunu Levent istedi. Gülsevim Demirci'nin telefonunda. Sıkıldım ben. Gerçekten sıkıldım Levent'ten. Bu videoyu izlediyseniz like atın lütfen arkadaşlar. Bunu beraber başarmamız lazım. Lütfen. Semih'le video çekecektik aslında. 3 ay boyunca köye gitti. Yunus'la çekeriz. Biz de Turgay'la çekeriz. Rüzgar da gitti. Bir hafta boyunca gelmeyecek. Mert'le çekeriz. Mert şımarıyor ara sıra. Ama olsun. Arkadaşımız yok. Levent şerefsizlik yapıp aramızdan ayrıldı. Çok kötü yazmış yoruma ya. Sen kimsin ya? Yiyorsa sen kendin yap. Arkadaşlar daha fazla şey yapmayacağım. Demeyeceğim bir şey çocuğa. Çocuk diyorum. Benim gözümde daha çocuk o. Görüşmek üzere. Like, abone. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.